Kervanı dağılmış garip yolcunun, dağılan kervanı gördüm efendim. Kervanı dağılmış garip yolcunun, dağılan kervanı gördüm efendim. Dostun dergahında gonca gülleri, dökülmüş yaprağı gördüm efendim, benim cananım. Dostun dergahında gonca gülleri, dökülmüş yaprağı gördüm efendim. Dökülmüş yaprağı gördüm efendim, benim cananım.
Yolunu sevenler yol için ağlar, dostun kelamıyla kaynayıp coşar. Yolunu sevenler yol için ağlar, dostun kelamıyla kaynayıp coşar. Gönül dalga vursa ummanı boylar, derin bir deryada yüzer efendim, benim cananım. Gönül dalga vursa ummanı boylar, derin bir deryada yüzer efendim, derin bir deryada yüzer efendim, benim tabibim. Talibiyem sözün kendine söyler, arif olan insan bir kelam eyler. Talibiyem sözün kendine söyler, arif olan insan bir kelam eyler. Cahilin sözleri kendine zarar, Arif'in sözleri haktır efendim, benim cananım. Cahilin sözleri kendine zarar, Arif'in sözleri haktır efendim. Arif'in sözleri haktır efendim, benim cananım. Dostlar, keşke insanlar A'dan Z'ye, V'ye, Y'sine varana kadar alfabe var ya, yirmi dokuz alfabemiz. Hep bir, birlikte el ele, can cana, kol kola olabilseydi. Gerçekten yüreğim, yani kendimi burada dağıtırken, dağıtırken Hep aklımda diyorum ya, hep halk. Herkes mutlu olabilseydi, mutlu olabilseydi, yarınlarını görebilseydi. İnsanların yarın, insanlarımızın yarınlarını çürüttüler. Sokak e, röportajı kanalları var biliyorsunuz. Hepiniz izliyorsunuz. Sloganım benim. Her sabah kahvaltı yapmadan, işe gitmeden evden yorum yazdığım zaman en sonuna yazıyorum şunu. Uyan halkım uyan, uzatarak. Yine söylüyorum. Uyan halkım uyan. Az kaldı. Uyan. Seni yediğine muhtaç ettiler. Yediğine. Çık dışarıya, al da göreyim iki poşet. Yüzde seksen veya yüzde altmış diyelim. Yüzde elli diyelim. Yüzde elli olan bizim halkımız değil mi? Yazık değil mi bu insanlara? İki poşet alsın beş yüz lira altı yüz lira en az. Alsın da göreyim haydi. Uyan. Sen onu alamazken uyanmıyorsan sana yuh olsun. Ona oy veriyorsan, o düzene oy veriyorsan sizlere yuh olsun. Verenlere yuh olsun. Seni yardımlara muhtaç edenlere oy veriyorsan yuh olsun. Dört mevsim yaşayan bir ülkede yardıma muhtaç olur mu bu ülkenin insanı? Niye muhtaç etmiş diye sorgula. Gitme peşinden. Muhtaç olmazsın. Gidersen muhtaçsın, gitmezsen muhtaç değilsin. Deneyeceğiz gelecekleri. Memnun kalmazsak onları da def edeceğiz başımızdan. Bunun sağı solu, dinlisi dinsiz yok. Ama bu ülkeyi yönetenler, yani şu altmış yetmiş yıldır diyelim veya Cumhuriyet'ten sonra yönetenlere bakın. Hangi görüşteki insanlar? Sömürtmeyin kendinizi. Eğer ki oy veriyorsanız yok olsun onlara. Bu kadeyim de yokladığım o insanlara gelsin. Sizler sürünürsünüz, yine biz ağabey gibi yaşarız, buna emin olun. Sizin hakkınızı savunurken bizi ağlatmayın. Söz verdi Kılıçdaroğlu değil mi? Canlar. Hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek dedi. Hesabını soracağız gelirse hep birlikte, emin olun. Kapısına kadar kendi adıma dayanmazsam adam değil. Kapısına kadar.
Videosunu izleteceğim. Sen de onlar gibi olma diye. Olduysa olma diye. O zaman diyeceğim sizler dört taraftan düşman gibi kuşatmışsınız Türk halkını. Diyeceğim. Demeliyim. Onlara nasıl her şey konuşmak serbest, bize daha konuşmak serbest. Biz seçiyoruz. Onlar tümü, onların tümü bizim elçimiz. Onlar öyle rahat konuşabiliyorsa bizim daha çok konuşmamız lazım. Esenlikler dostlar, canlar.